Salernitana bir fırsat olur, fırsat transferi olur oyuncu açısından ama Türkiye'de özellikle İstanbul'da kalmak istediğine dair bilgiler de var. Yani burada yaşamayı da seviyor. Başakşehir ve Kasımpaşa opsiyonları bence biraz daha oyuncu açısından daha cazip gibi duruyor. Çünkü Alanya'nın da gündemine gelen bir oyuncu. Galatasaray açısından bakıldığında da yüksek bir maliyeti yok. Sıfır risk, oyuncunun kiralama bedeli var. Daha doğrusu satın alma opsiyonu belli bir maç sayısını oynarsa 20 maçtı galiba. 45 dakika üzerinde oynarsa otomatik devreye giriyor ve 3 milyon euroya alıyorsunuz bonservisini. Yüksek bir maliyeti yoktu zaten. Yani Gomis'in ve Icardi'nin olduğu yerde yani Seferovic'in 3. plana, arka plana düşmesi, kalması da bence anlaşılabilir.
Peki daha çok İstanbul'da bir takıma gitme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyorsun.
İstanbul'da kalır, öyle gözüküyor.
Tabii transferle ilgili sorular geliyor. Bekleniyor tabii ne olursa olsun bir golcü transferi de yine Seferovic giderse de.
Şimdi golcüde Melike, Fofana ve Mateta isimleri bunlar hani çıktığı için zaten hani ben de yönetime sorduğumda yönetim ve yetkili isimlere sorduğumda hem Chelsea'den Fofana hem de Crystal Palace'tan Mateta isimlerini doğruladılar. Doğru. Listede var. Ama geniş listede. Şimdi bu cevap bana biraz şey geldi. Ha, tamam. Fofana ve Mateta ilgi var. Ama hedef başka. Yani belli oldu. Şimdi orada Okan Hoca'nın son
O başka hedef belli mi?
başka hedef yani işte o gizli.
Gizli mi?
Ya Galatasaray şöyle bir transfer stratejisi.
Sen mi gizliyorsun, senden de mi gizli?
Ben gizlememişim zaten, açığa çıkarmak, paylaşmak ya ben sonuçta gazeteciyim yani.
Evet.
Öğrenebilirsem ilk hemen.
Bazen söylemiyorsunuz ya gazetede falan.
Yok gazetede söyleseydik, yazsaydık en azından burada söylerdik. Çünkü artık bu saatten sonra başka bir gazeteden alıp haberi verme şansı olmazdı. Ama Fofana ve Mateta'nın listede olduğunu, geniş listede olduğunu, Galatasaray asıl hedefin başka olduğunu söyleyebilirim. Golcüden ziyade bence başka pozisyonlar biraz daha...
Sol bek.
Golcü transferinde Galatasaray esas odaklandığı şey 3. forvetten ziyade Icardi'nin durumu. Onu da söyleyeyim sana.
Icardi'nin bonservisini almak.
Başkan Dursun Özbek ve Erden Timur arasındaki toplantıda oyuncunun bonservisinin alınması kararı verildi. Ve Galatasaray'da Erden Timur, Sportif AŞ Başkan Vekili çalışmalara başladı. Şimdi Paris, yani özellikle Fransa kanadında 25 milyon eurolar falan yazılıyor. Hayır, yani bir sene kontratı kalmış. 50'ye almışlar, oynatmadıkları ve yüksek bir maliyeti olan oyuncu 25'e falan vermezler zaten. Yani maksimum Galatasaray 13-15 bandında o transferi bitirebilir, bonservisini alabilir. Ama burada bonservis konusu Galatasaray için mesele olmayacak. Yani kimlere ne paralar verilmedi. Icardi o para da verilir bu arada. Icardi açısından burada kritik nokta oyuncunun maaşı konusu. Onu da ben Galatasaray yönetiminin halledeceğini düşünüyorum. Artı yani bugün baktığımda Yani dünya üzerinde bu tarz bir oyuncu hakikaten yolunu kaybetmiş de sanki buraya gelmiş gibi alamazsın ya, getiremezsin. Bak, çok hakikaten özel bir oyuncu. Tartışırım yani Galatasaray tarihine gelmiş en iyi golcü yabancı isim olarak tartışabiliriz belki. Yani form durumuna, yaşına ya da piyasa olarak şu an karşılığına baktığım vakit
Büyük bir yani fırsat fırsat diyorsun ya.
yani bence number one, bir numara olarak geldi.
Bu ciddi bir fırsattı hani.
Yani şu an Galatasaray taraftan gelmez.
Normal şartlar altında gelmezdi. O Paris Saint-Germain'in
Yolunu kaybetmiş de <laughs> gelmiş gibi, tamam mı?
kadrosu sebebiyle.
Nasıl?
Kadrosu, takımının kadrosu sebebiyle geldi.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi kendimizi de küçük görmeyelim. Galatasaray ona bir imkan sundu. Galatasaray markasının zaten dünyada bir karşılığı var. Yani bütün dünyada karşılığı var. Şimdi Galatasaray ona sunduğu imkanla şimdi kimse kusura bak ya bazen bir gol 10 gole bedeldir.
Icardi kaç gol attı? Yok ben o başka bir şey yani şey düşündüğün gibi bir şey söylüyorum. Kaç gol attı şu anda? 5 yani 8 mi 9 mu 10 gol katkısı var yanlış hatırlamıyorsam.
Beşi geçti galiba.
Evet, geçen sezon yakalamış.
Ama etki onun çok çok üzerinde, değil mi?
Hayır başka bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim. Yani sezon sonunda 20-25'i falan bulursa ki çok rahat gol atıyor bu adam. Sezon sonunda maliyetler artabilir.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence Türkiye Ligi'nde attığı gole bakmazlar ama benim bir burada referans noktam var.
Abi eli kuvvetlenir.
Ya hiç Türkiye Ligi'ndeki ne gol krallarına tek...
Kendisi açısından diyor Serdar tabii.
Ya ilk abicim Paris'in ona ihtiyacı yok.
Hayır Paris Saint-Germain açısından yani adam
Paris'in Türkiye Ligi'nde 20 tane gol atsa ne olur, atmasa ne olur?
Paris Saint-Germain hayır şunu anlatmaya çalışıyorum. Paris Saint-Germain bu oyuncu tamam kullanmayacak. Tamam eyvallah.
Bedavaya da vermeyecek.
Ama bu adamın alıcısı dünya piyasasında olmayacak mı yani?
Abi bu adam zaten
Rakipleri olacak Galatasaray'ın diyor.
Yani
bu adam Paris'e gelirken zaten İtalya'da gol kralı olarak geldi.
hayır şu anda aldın aldın demek istiyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda aldın aldın.
Zaten çözmeye çalışıyor
Yani
Yani şu an az gol atmışken şu anki gol sayısı çift taneler değil.
Galatasaray.
Çift taneler...
aleyhte mi diyorsun? Hayır. <laughs> Aleyhte mi?
Hayır ben lehte konuşuyorum bu arada.
<laughs> Hayır hayır.
Hani
Şey diyorum. Gol atması aleyhte mi lehte mi?
abi şu anda aleyhine işliyor taksimetre yani. Sürekli adam attıkça taksimetre atıyor.
Gol atmasın diye böyle bir an önce
Aa, gerçekten.
O zaman
birkaç maç sen bir gol atma da biz bonservis alalım mı?
tamam. O zaman şöyle anlaşalım. Bence Galatasaray eğer yetkili isimler bu uyarıyı dikkate alacaksa yok bence burada bir risk var.
Estağfurullah yani öyle bir haddimiz yok tabii ki.
O zaman Icardi maç seçecek.
Öyle bir şey olabilir mi abi? Deli misin? Yani <laughs> pardon özür dilerim ama hani böyle bir şeyde maç seçilir mi?
Hayır, hayır.
Hani şaka yapıyorsun diye düşünüyorum.
Maç seçsin o zaman. Her maçta atmasın ya. Hayır, ona takılıyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Icardi Galatasaraylılar hakikaten çok özel bir oyuncu izliyorlar.
Az önce de hani forvet konusu dedik ya, üçüncü forvet. Üçüncü forvet konusu hakikaten Melike, yani haber değeri bence esas Icardi'dir. Icardi konusunda Galatasaray'ın yaklaşımı, Başkan Dursun Özbek'in istek ve arzusu, Erden Timur'un da ikna kabiliyeti. Icardi'yi ikna etmek zaten anormal bir iş. Yani onu bu topraklara getirmek, Galatasaray markasıyla onu izletmek Galatasaray için bence paha biçilemez. Çok özel bir oyuncu. Ben işin bonservis konusunda problem yok.
Problem yok.
İşin bonservis konusunda problem olmayacak. Galatasaray açısından sadece burada Icardi ile yani Galatasaray'ın sezon sonundaki o şeyine bakar.
Şimdi bak soru ne? Bugün Icardi kaç para? Bugün almaya kalksan kaç para?
Bence çok olağanüstü bir hareketlenme olmaz. Yani bugün Avrupa'nın olsa anlarım ama ya
Ha, şimdi yani şöyle diyeyim. Tamam, hayır şunu demek istiyorum. Bugün 13'e aldın diyelim ki iyi para Türkiye şartlarında bu 13. Yarın Icardi Galatasaray şampiyon, bayağı bir şölenler falan, Icardi taraftarın baş tacı ilan ediliyor falan. O senaryoda Icardi kaç para olur?
vallahi Galatasaray şampiyon olduğunda Cagney'e ben bir teklif geldiğini hatırlamıyorum.
Abi Diagne ile yapma gözünü seveyim. Icardi oynarken hani ama o başka bir şey, bu başka bir şey.
Yani doğru söylüyorsun da yani Türkiye Ligi'ne çok referans almazlar.
Abi adam, hayır bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu adamın malı demeyeyim ama hani adamın sahibi olduğu bir futbolcu. Yani onların şu anda bu oyuncu. Dolayısıyla fiyatı belirleyen değer noktasını tartışırız ama fiyatı belirleyen yine Paris Saint-Germain olacak.
Yani Paris'te
Ama fiyatı belirleyen bir bakıma biraz da Icardi'nin performansı olacak. Bakalım.
Zilin sesini duydunuz mu?
Duyduk.
Çocuklar <laughs> diyormuşum. Evet, devam edeceğiz. Bugün zaman çok hızlı geçiyor ama daha konuşacak çok konumuz var. Galatasaray'da transferde başka hangi isimler var? Listede kimler, kimlerin gitmesi gündemde, kimler alınacak, sol bek konusu.
sol bek konusu.
Hepsini konuşacağız. Fenerbahçe'de de Serdar Kelleci'nin bahsedeceği, evet, sol bekle ilgili isimler var.
Ben sol bek.
Daha ben kimimler var?
Nevzat'a da bir sol bek soracağım.
Ne soracağım?
Ben soracağım Nevzat'a.
Soracak.
Evet.
Daha dediğimiz gibi çok haberimiz var, çok konumuz var. Bir yere ayrılmayın. Aranın ardından buradayız.